Merhabalar arkadaşlar, Astrogorya kanalının astroloji derslerinin dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde çeyrek ve yarım kürelerden bahsedeceğiz. Ne işe yaradıklarını, nasıl bulunduklarını ve temelde ne anlattıklarından birazcık bahsedeceğiz. Hemen dersimize geçelim. Şimdi öncelikle bildiğiniz üzere natal chartımız bir küredir. Ve bu küreyi biz dört parçaya bölebiliriz. Aslında çeyreklerin çıkış mantığı bu şekildedir. Birinci parçamız, ikinci parçamız, üçüncü parçamız ve dördüncü parçamız. Birinci parçamız kişinin benliğini anlatır. İkinci parçamız ise kişinin aile yapısını ya da duygusal bağlar kurduğu insanları ele alır. Üçüncü yapımız ise karşımızda gördüğümüz senlik, yani bir karşıdan beklediğimiz şey neymiş? Yani hayatınızda bir ilişki yaşayacağınız bireyin nasıl olduğunu biz senlik bölümünden bakarız. Ve dördüncü bölgemiz ise kişinin temelde toplumla gördüğü bir altyapıdır. Şimdi burada anlatmak istediğim çok karmaşık olabilir. Bunu asıl bir e, basit bir örnekle yapalım. Diyelim ki kişimizin bir haritası var. Bu haritasını normal dijital platformlarda kendi burcunu, e, kişinin belli başlı bilgilerini vererek çıkartabilirsiniz. Ve biz eğer ki kişinin mesela güneşi burada ise veyahut ayı da burada ise biz bu kişiye deriz ki senin benliğin çok fazla. Biz bunu neden söyleriz? Çünkü basit mantıkta gezegenlerin bu kısımlarda olması kişinin içsel isteğinde bir benlik algısının artması anlamına gelmekte. Şimdi bu kısmı birazcık detaylandırmak istiyorum. Galiba videomuz iki partlık olacak yine. Birinci part olarak yazabiliriz. Çünkü çeyrekleri anlatırken yarımlar kalabilir. Bunu istemem. Hem de videoyu çok uzun yapıp kafanızı bulandırmak istemiyorum. Şimdi basit bir mantıkla benlik dediğimiz kısmın, yani birinci bölgenin ne işe yaradığını bir konuşalım. Birinci bölge dediğimiz kişilerde, yani birinci bölgesinde gezegen olan kişilerde daha çok kişinin içe yönük bir yaşam yaşadığını, kendini geliştirmeye odaklı olduğunu ve e, birazcık daha bencil olduğunu hemen yazalım. Odaklı dedik ve bencil olduğunu söyleyebiliriz. Neden bunları söylüyoruz derseniz ise kişi burada kendini bulmaya, kendini araştırmaya ve kişinin kendine açlığı vardır. Çünkü kişi burada, yani natal chart'ın başlangıç noktasında sıfır olarak gelir. Ve sıfır olarak gelen birey hiçbir şey bilmez ve bilmediği için de kendini arar. Burada olan gezegenlerin bir geçmiş bilgisi yoktur. Bu yüzden sıfırdan başlayan bireyler daha çok kendini bulmak ve kendinin isteklerine yönelmek vardır. İkinci bölgemiz ki burada şunları da söyleyeceğim. Bunların dilimleri de var. Dediğimiz gibi hani koçun kendine ait bir dilimi, işte e, boğanın, ikizlerin ve da diğer ikinci ve üçüncü ve dördüncü çeyreklerde de belli başlı e, dilimler var. Bunlara da geleceğiz ek bir konsepte.
Lakin bu dilimlerde de kişinin bencillik oranında artış, içe kapanıklığında artış ve benzeri durumlar göreceğiz. Mesela bir Koç burcu, yani güneşi eğer ki buradaysa daha az bir e, içe dönüklük olduğunu söyleyebiliriz. Bunu da detaylı bir şekilde anlatacağız yarım kürelerde ve dilimlerde. Şimdi benlik dediğimiz kısım içe dönük olma, kendini geliştirmeye odaklı olma ve birazcık da bencil olmakla odaklıdır. Bu kişiler inatçıdır. Kendi bildikleriyle ilerlerler. Birazcık da bağnazlık oranları yüksektir diyebiliriz. Çünkü çok fazla değişim istemeyebiliyorlar bu kişiler isteklerinde. Çünkü bir no-, birinci noktalar ve aslında burada bağnazlık dediğimiz kelime karşı taraftan bilgi gelmeye açık değiller. Çünkü kendileri araştırırlar ve kendileri bulmaya çalışırlar. Bunlar sürekli araştırırlar ama kendi bedenlerinde. Ee, ikinci kısma gelelim. Aile dediğimiz, yani ikinci kısmımız. Bu kişilerde daha çok aileye odaklı olma, e, odaklı yapı. Ailesi ne isterse bunu yapabiliyorlar. Yani aileye odaklı olmak ne demek? Ailesiyle vakit geçirmekten zevk alan, sürekli ailesiyle bir şeyler yapmak isteyen kişiler. Ki burada eğer ki gezegen yoksa, yani biz hani burada çiziyorduk daha demin. Bu parçada eğer ki gezegeniniz yoksa sizin aileye olan bağlarınız da daha düşük, daha e, açısız olacaktır. Bu kişilerde değişime açıklık vardır. E, bu kişiler değişimden kaçınmazlar ama yönetilirler. Yani başkaları tarafından yönetilebilirler. Başkaları tarafından değiştirilirler diyelim. Çünkü bu iki arasında fark var. Bunlar genelde ailesine bağımlı oldukları için daha çok değişime, e, ailesine inanırlar ve ailesine ne derse onu yapmaya başlarlar ve ailesi tarafından şekillendirilirler. Bu kullanılmış oluyor ama bundan zevk aldıklarını söyleyebilirim. Çünkü aile bağlarını güçlü tutmak istekleri var. Bunun dışında bu kişilere şunları söyleyebiliriz ki bunlar da içe kapanıktır. Aslında içe kapanık oluşları aileye kapanık bir yapıdır. Yani çok fazla işte sürekli gideyim başka e, insanlar tanıyayım ve benzeri istemezler. Bu tür şeyleri kabul etmezler diyebiliriz. Bu arada bu kişiler bencil değil, sencildir, inatçı da değillerdir. Çünkü inatçılık dediğimiz ikinci aslında doğu e, yapıda olan bir yapı. Yani doğu tarafında, doğu yarım kürede buraya geleceğiz olan bir şey olduğu için bu kişilerde sencillik vardır, inatçı değillerdir, yönetilmeye karşı olmazlar. Evet, burayı doldurdum çok güzel bir şekilde. Yine devam edeyim diyeceğim ama burayı biraz silmemiz gerekecek. Bunları not almayı unutmayın. Şimdi <clears throat> aile dedik.
Okey. Ee, senlik dediğimiz kısma gelelim. Senlik üç. Yani bu senlik dediğimiz karşı tarafa bağlı bir hayat yaşayan kişiler oluyor. Araştırmacı kişilerdir. Ee, buradaki gezegenleri olan e, insanlar, yani akrep, yay veyahut e, terazi gibi burcundaki kişiler araştırmacı kişilerdir. E, sencillerdir. Bu sencilliklerinden dolayı da kullanılabilirler. Ek olarak sosyal bireylerdir. Yani içe kapanıklık özellikleri yoktur. Ee, konuşabilirler. Film izlemeyi, dizi izlemeyi severler. Dizi, film gibi şeyleri sevme olasılıkları daha fazladır diğer burçlara göre. Ee, bunun dışında da ne söyleyebiliriz derseniz de bu kişiler sosyal bireylerdir ve çok fazla ilişki yaşamakla bağlaştırılabilir. Ve kendilerini geliştirmekte başarısızlık vardır. Kendini geliştirmekte düşüş de düşüş vardır ama bu araştırmacı kişiler oldukları için başkalarından gelişirler, kendi kendine gelişemezler diyebiliriz. Ee, bu şekilde söyleyebiliriz. Bunun dışında ne diyelim? Toplum diyelim. Ki bu arada şunu silmek istiyorum aslında, dizi ve film aslında terazi burcu çok fazla yapar. Ama e, burada farklı bakış açıları olabilir ki bu da tehlikeli olabilir. Şöyle, tabii ki de bu kişiler dizi film demeyelim de daha çok sos araştırmacılıktan zaten biz bunu sayıyoruz. Çünkü akrepler birazcık daha kitap okuyarak bu tür araştırmacılığı yaparlar. Yani dizi falan izlemezler. Daha az izlerler diyelim, izlemezler demeyelim. Ee, terazi çok fazla dizi ve film izler. Ya ise kendi araştırarak, yani yaşayarak öğrenmek ister ama ikisinin hepsinin istediği şey araştırmacılıktır. Bu yüzden temel bir dizi film yazmaya gerek bulmuyorum. Bulursam eğer ki kafanız karışır, kafanız karışsın istemem. Şimdi toplum diyelim. Toplum dört. Bu kişilerde de e, aslında bu kişilerde karma inancı vardır. Bu kişiler e, çok fazla karmaya inanırlar. Karmayı, yani birine yardım ederler, sonra yardımın geleceğini düşünürler. Çok aktiflerdir. E, bencillerdir. Ama karmatik bir bencillik olduğu için karma inancı desek yeterli. Bu kişiler sosyal bireylerdir. Sorun yaşamazlar sosyallikte. Aktivite etmekten, aktivitelere katılmaktan teleri severler. Hatta bu kişilerde böyle hmm, ne derler bu kısma, hmm, böyle Kızılay ve benzeri büyük aktivitelerde beğenirler, yardım etmek isterler diyebiliriz. Aktivite diyelim. Ee, bunun dışında bakalım başka ne diyebiliriz dördüncü bölüme derseniz de temelde bazı şeyleri söyledik. İnatçı olduklarından da bahsettik. Tabii ki bunu da yazalım çünkü inatçılar, ama bunu dediğim gibi karma inatçılığı inancından hani karşı tarafa bir şeyler vererek yapabiliyorlar diyebiliriz.
Bu şekilde aslında çeyreklerimizi anlatabiliriz. Dördünden de bahsettik. Şimdi bir, de, bir dahaki dersimizde yarım kürelerin ne anlama geldiğini bahsedeceğiz. Ondan sonrakinde ise dilimlerin ne anlama geldiğini söyleyip aslında dilimleri önceki bölümde birazcık anlattık. Ama tamlaştırıp e, bu üç kısmı da anlattıktan sonra natal chartın okunması nasıl okunabilir, e, brain split konusu nedir, bu gibi konulara giriş yapacağız. Astroloji ile kalmanız dileğiyle.